Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pamukkale RAM'ın geliştirmiş olduğu online anket uygulama sistemini tanıtacağım. Bunun için browserımıza öncelikle pamukkale.data.site yazarak bu sayfaya ulaşacağız. Bu sayfaya ulaştıktan sonra buradan üye ol ya da menüden üye ol sekmesini tıklayarak sisteme üye olma formuna ulaşabiliriz. Karşımıza gelen formda ilgili bölümleri doldurarak buradan öncelikle ilçemizi, daha sonrasında ise okulumuzu seçerek seçim işlemimizi tamamlıyoruz. Burada şifremizi özellikle en az 4 karakterden oluşmasına ve sadece rakamlar kullanmamıza dikkat edelim. Şifremizi tekrar ediyoruz. E-mail adresimizi ve telefon numaramızı girerek sisteme üye oluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi yazacağımız telefon numarasının ve e-mail adresinin doğru olmasına dikkat edelim. Çünkü sisteme giriş yaparken e-mail adresini ve burada belirlemiş olduğunuz şifreyi kullanacaksınız. Telefon numarası ise sisteme üye olduktan sonra cep telefonunuza bir mesaj gelecek. Anket giriş kodu. Onun sizlere ulaşabilmesi için cep telefonunuzu doğru girmeniz gerekiyor. Sisteme üye formunu doldurduktan sonra formu kaydet diyoruz. Formu kaydettikten sonra 5 saniye içerisinde size bir anket giriş kodu gelecektir. Bu anket giriş kodunu tüm anketler için aynı olacak. Yani sisteme yüklü olan tüm anketleri kullanmak için bu kodu kullanacaksınız. Sisteme giriş yap sekmesini tıklayarak üye oturum açma formuna ulaşıyoruz. Buradan ilgili bölümleri doldurduktan sonra oturum aç sekmesini tıklıyoruz. Eğer şifremizi ya da anket giriş kodumuzu ya da e-mail adresimizi unutmuş isek şifremi unuttum düğmesine butonuna tıklayarak ilgili bölümleri doldurarak şifre bilgilerimizin, e-mail bilgilerimizin ya da anket giriş kodumuzun sistemden size gelmesini, mesaj yoluyla gelmesini sağlayabilirsiniz. Oturum aç diyoruz. Oturumu açtığımızda kullanıcı paneline yönlendiriliyorsunuz. Burada test ekleme alanı var. Bir tane kullanıcı menüsü var. Aşağıda ise aktif olan testlerimiz bulunuyor. Buradan özellikle anket ve ölçekler kırmızı açılır menüden ulaşmak istediğimiz anketlere buradan ulaşabiliyoruz.
Anket giriş linkleri ise anketlerimizi pratik olarak yapmak için kullanacağımız anket giriş kodlarını içeriyor. Buradaki anket giriş linklerini öğrencilerimize mesajlaşma uygulamaları ya da kısa SMS ile göndererek anketin kullanımını daha pratik hale getirebilirsiniz. Öncelikle buradaki linklerin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Tekrar kullanıcı paneline yönelelim. Burada arkadaşlar kullanmak istediğimiz testleri, ölçekleri öncelikle eklememiz gerekiyor bu menüde. Bir tanesini silelim. Örnek olması adına. Evet. Şimdi tekrardan bu testimizi yükleyelim. Burada bu testi eklemez isek bu testle ilgili herhangi bir işlem yapamayız. Yani öğrencilerimiz bu testlere giriş yapamaz. Testler eklendiğinde otomatik olarak aktif olarak sisteme ekleniyor. Girişleri kontrol etmek adına buradan testi pasif hale getirebiliriz. Evet, testimiz pasif oldu. Test pasif olduktan sonra öğrencilerimiz bunlara giriş yapamaz bu teste. Çünkü testleri, örnek veriyorum, bir hafta içerisinde doldurulması için aktif ettiniz. Daha sonrasında istatistiklerin değişmemesi adına, verilerin değişmemesi adına testi pasif hale getirebiliriz. Daha sonra lazım olduğunda tekrardan aktif pasif düğmesine tıklayarak testi aktif edebiliriz. Anket ve ölçeklerle ilgili istatistiksel verilere bu kırmızı menüden ulaşabiliyoruz. Tıklıyoruz akademik benlik kavramı ölçeğini. Karşımıza direkt ölçekle ilgili sorgulama alanı çıkıyor. Buradan genel istatistikleri görebiliyoruz. Toplamda kaç tane öğrencinin giriş yaptığını buradan bulabiliyoruz okulumuzda. Kız ve erkekler için ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Sonra sınıflara göre örnek veriyorum 5A sınıfında kaç erkek giriş yapmış, 5A sınıfında kaç tane kız giriş yapmış, 6A'dan kaç tane öğrencimiz giriş yapmış. Bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. Yine anket girişlerini buradan bulabiliyorsunuz. Her bir öğrencinin giriş yapıp yaptığı bilgileri buradan bulabiliyorsunuz. Eğer bilgilerde bir uyuşmazlık var ise ya da özellikle burada cevapsız soru sayısında bir dengesizlik var ise bunu silerek sistemden çıkarabiliyoruz. Ya da tekrarla birden fazla kayıt varsa aynı öğrenci üzerine. Normalde tabii ki bir okul numarasıyla bir tane giriş oluyor. Ama öğrenciler farklı numaralar kullanarak giriş yapabilir. Onlar da buradan silerek kontrolümüzü sağlayabiliriz. Yine buradan okul genelindeki sonucu genel sonuç aldan alabiliriz. Buradan okulumuzdaki öğrencilerle ilgili kaç tane öğrencinin sözel yeteneğinin yüksek çıktığını ve bunun yüzde karşılığını görebiliyoruz. Yine ankete giriş yapan okuldaki öğrencilerimizin ikna ilgisinin kaç tane olduğunu ve bunun yüzde karşılığını yine buradan bulabiliyoruz. Sınıf düzeyindeki sonuçlara da yine buradan sınıf ve şubemizi seçerek ulaşabiliyoruz. Bireysel sonuçlara ise bireysel sonuç ekranına geliyoruz ve buradan sınıf ve şubemizi seçtikten sonra buradan açılan listeden, sınıf listesinden sonuçları görüntüle butonuna tıklayarak görebiliyoruz. Burada yüksek olan, yani değerlendirmesi yüksek skorda olanların kırmızı renkte olduğunu dikkat edin. Buradan tekrardan mesleki olgunluk ölçeğine geçiş yapabilirsiniz. Yine buradan tekrardan akademik benlik kavramı ölçeğine geçiş sağlayabilirsiniz. Kırmızı menü ölçek ve anketler, mavi menüde ise ölçek işlemleriyle ilgili istatistiksel verilere ulaşabileceğiniz, sonuçlara ulaşabileceğiniz menüdür. Buradan sistemden kullandıktan sonra çıkışı gerçekleştirebilirsiniz. Öğrencilerimize giriş linklerini gönderebileceğiniz gibi buradan ana sayfadan da giriş yapabileceklerini söyleyebilirsiniz. Buradan üye olmadan gelir buradan ölçek uygula dersek karşımıza o ölçek çıkar. Bunu buradaki linki kopyalayıp mesajlaşma uygulamalarıyla paylaşarak da yapabilirsiniz. Burada öğrencilerimiz kendi bilgilerini girdikten sonra önemli olan nokta sizin onlara göndereceğiniz her okul için bir tane farklı anket giriş kodu var. Bu anket giriş kodunuzu çocuklarınıza paylaşıyorsunuz, öğrencilerinizle. Onlar anketlere girerken bu 4 haneli kodu kullanıyorlar.
Anket giriş kodu çok önemli. Her okul için bir tane farklı anket giriş kodu oluşturuluyor. Bu da sizin üyelik işlemini gerçekleştirirken size gelen kısa mesaj yoluyla gelen koddur. Bu kod tektir ve bütün anketlerde bu kod kullanılır ve öğrencileri bu kodu girdiği takdirde sizin kullanıcı panelinize sonuçlar düşer. Buradaki bilgilerin kesinlikle hepsinin doldurulması gerekiyor. Doldurulmadığı takdirde sisteme kaydolmaz. Burada yönerge var. Ne anlama geldiği gösteriliyor A, B, C, D'nin. Buradan gerekli bilgilerden işaretleme yaptıktan sonra formu kaydet diyerek sisteme form düşmüş olur. Burada tekrar hatırlatmak istediğim nokta şifremi unuttum menüsü. Unuttuğunuz takdirde bilgilerinizi şifre olabilir, mail olabilir, anket giriş kodu olabilir. Buraya geliyorsunuz. Öncelikle giriş yap. Sonra burada şifremi unuttum. Tıklıyorsunuz. Buradan ilçenizi seçiyorsunuz, okulunuzu seçiyorsunuz ve burada telefon numaranızı girdikten sonra gönder butonunu tıklayarak bilgilerinize ulaşabilirsiniz. Evet, online anket uygulama sistemi bu şekilde. Daha fazlasına ulaşmak için buradan online anket kullanım kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgileri buradan okuyabilirsiniz. Sizlere kolay gelsin.